Sayın yolcular, yanına gelen aracımız on dört yirmi bir dokuz tarihleri arasında hat bakım çalışmaları nedeniyle seferlerimiz Mescid-i Selam Şehitlik istasyonları arasında normal tarife ile Şehitlik Topkapı istasyonları arasındaysa on altı dakika.
Tramvaya bindik. Ne e, Topkapı yönüne gitmediği söylenildi bize, ne bir şey söylenildi. İnsanlar burada mağdur ediliyor. Bakım olduğu söyleniyor. Yani insanlar burada görüyorsunuz mağdur ediliyor. Bakın nasıl yürüyorlar işlerine, ne zor şartlarda gidiyorlar. Bir yerde biniyoruz, e, yürüyen merdivenler çalışmıyormuş. Neymiş, tasarruf modundaymış. Gerçekten Ekrem İmamoğlu'ndan bu konuyla ilgili ya konuyla ilgili bir e, açıklama yapsın ya da bu insanları mağdur etmekten bıraksın. Buradan otobüsle aktarma yapıyoruz. Artık nereden gideceksek, nasıl gideceksek gerçekten ulaşım felç olmuş durumda. Biz bu, bu konulardan şikayetçiyiz yani hiç memnun değiliz halk olarak.
Saat e, dokuzdan beri, sekizden beri yoldayım. Onlar önce Topkapı'ya bineceğim ama bayağı da karıştı burası ya. Sıkıntı.
Yo yoğunluk olmuş.
Yoğunluk oldu, bayağı yoğunluk oldu.
Seferin ücretsiz olması önemli değil ki. Burada vatandaşın mağduriyeti var. Bu işleri gece yapsalar vatandaş da mağdur olmaz. Şimdi işe gidiyoruz. Bak yarım saat geç kaldık. Buraya kadar gelmemiz bir şey değil. Üç kere de sinyal kesildi yani. Yani vatandaşı getiriyorsun, sinyal kesiliyor üç kere. Yani bunun mağduriyeti gündüz oluyor zaten. Gece yapılsa, hafta sonu veya gece yapılsa bu çalışmalar kimse de mağdur olmaz. İnsanlar da işine gücüne bakar. Ama bu şekilde olmaz. Bu çok büyük bir ayıptır yani. Ben şimdi normalde Topkapı'da inip diğer aktarmaya binmem lazım. Şimdi buradan tekrar araca bineceğim.
Topkapı'ya.
Topkapı'ya gideceğim. Oradan tekrar işe yetişeceğim ve imkansız yani. Yarım saat aradım, izin aldım.
Haberiniz var mıydı bu aksamadan?
Hayır, yoktu. Hiçbir bilgilendirme gelmedi. Yani normalde böyle şeylerde vatandaşa büyükşehirin ya mesaj atması lazım. Ya ne bileyim bir bilgi yayını geçmesi lazım televizyonlarda vesaire. Sosyal medyada o kadar şey yapıyorlar ama boş demek.
Demir kapıdan aşağı mıydı? Onu